Müslümanın kalitesi, Müslümanın güzeli boş işlerden uzak duranmış. Hadis-i şerifte diyor ki Resulullah Aleyhisselam, bir kişinin İslam'ının güzelliği o kişinin boş işleri terk etmesinde olur. Yani sırf futbol değil, boş olan ne varsa. Peki hocam nasıl ölçeceğiz biz bunu? Şöyle ölçeceksin. Dünyalık ya da ahiretlik hiçbir faydası olmayan her şey boş iştir. Hatta hadis-i şerifte bir gün biri vefat ediyor. Hem de vefat eden de sahabilerden. Vefat ediyor, diyor ki cenaze oradayken hadi bakalım cennetle müjdelen sen diyor. Efendimiz duyuyor bu sözü, diyor ki nereden biliyorsun diyor. Belki hayatının içerisinde hiç alakası olmayan bir söz söylemiştir. Kendini zarar vermeyecek bir şeyden de cimrilik etmiştir. Nereden biliyorsun? Hassasiyeti görüyor musunuz? Boş işlerle uğraştığımızda başımıza gelecek olan şeyleri. Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki bir kimsenin Allahü Teala'nın kendisinden uzaklaştırması onun boş işlerle uğraştırmasıyla anlaşılır diyor. Allah bizi dine, diyanete, vatana, millete faydalı işlerle meşgul etsin. Çünkü ömrümüz bize bir sermaye. Düşünün, elinizde bir bütçeniz var. Bu bütçeyi harcayacaksınız Allah yolunda. Yahut da sermayeniz var, iş kuracaksınız, zengin olacaksınız, araba alacaksınız, başka bir şeyler yapacaksınız. Başka bir şeyler yapacaksınız. Düşünün bunu har vurup harman savurduğunuzu, gece hayatı, boş işlerde. Bir gün bir geliyor sermaye tükenmiş. Yine bir kuru ekmeğe muhtaç kalmışsın. Üzülmez misin? Ahiret de böyle olacak. Bir ömrümüz var. 40 yaşım bitti. 41 gidiyor artık. İhtiyarladım ya. Daha ne kadar yaşarım bilmiyorum. Acaba nasıl geçirdim bunca zamanımı? Allah'a ne diyeceğim? Ne hesap vereceğim? Bunları hepimizin düşünmesi lazım. Allah bize ömrümüzü nerede harcadığımızı sorunca ne diyeceğiz biz? Ne diyeceğiz? Her gün bir paket sigaraya 15-20 lira verip de bir talebe okutmamanın hesabını sormayacak mı Allah sizden bizden? Her gün o sigara parasını verip de bir fakire, çünkü aya çarptığında iyi bir elektrik parası, yakıt parası yapıyor yani. Bunun hesabını sormayacak mı Allah? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allahü Teala bizi, hepimizi aracısız hesaba çekecek. Aracısız, tercümansız diyor hadis-i şerifte. Kendi çekecek. Diyor ki ömrünü nerede tüketti? İlmini nasıl kullandı? Malını nasıl tüketti? Helalden mi kazandı? Helale mi harcadı? Ve diyor ki sıhhatini, vücudunun hesabını vermeden ayağını bile kıpırdatamayacak diyor. Hepsinin hesabını soracak bize Allah.
Bana da soracak. Hepimize soracak. Allah hesabını veremeyeceğimiz işlerden bizi uzak eylesin.